Bir 8 ton kan pompalıyor demek.
Neredeyse koca bir tankeri
Oğlum o böl biraz da ver kendi yesin. Sen ye. Döker o ya. O döker Eyüp.
Ton ediyor.
Böl biraz ver yesin o.
300 tankeri dolduracak kadar çok.
Eyüp.
Yuh.
Eyüp.
Artık bir
Tamam sen ye onu.
Bak bu kadar sana veriyorum.
Ucundan böl.
Bir sorsaydık. Onun için tüm kadar hafif bunlar.
Çok bölme.
Ya hep ya. <laughs> Ya çikolatası da en sevdiğim yer. Hayır. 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 Üstüme çikolatayı döktü.
Vallahi sen temizle ben karışmam.
Hey, ne yapıyorsun?
Silme oralara.
Kağıtları çöpe atıyorum. Bunlar çöp değil ki.
Sil onu.
Kullanılmış kağıt çöp değil mi?
Şerefsiz de.
Mo.